Hepinize merhaba arkadaşlar. Oxygen Not Included serimizin üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Bu bölümde artık şu base'e bir çeki düzen vermeliyiz diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden ilk olarak şuradaki bir oksijen problemimizi tekrardan bir çözmemiz gerekiyor. Belki geçen bölümde, geçen bölümün sonunda demiştim ki aşağılara inip petrol ararız, ararız ama ilk önce bir yukarıya çıkıp şu oksijen problemimizi bir ufaktan da olsa çözmemiz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi şuradaki yapım, şuradakileri bir şey yapalım, öldürelim. Bunlar kirli oksijen saçıyor, saçmasınlar. Ee, şuraya bir öncelik verebilir miyiz arkadaşlar? Teşekkür etmek istiyorum. Yoksa oksijensizlikten öleceğiz az sonra. Hadi arkadaşlar, hadi. Hadi kopyalarım benim. Lan tam yaptık, gece oldu. Alüminyum yok mu? Alüminyumumuz var aslında. Ee, şunu bir karo küçülteceğim arkadaşlar. Yani şurayı şöyle bir karo küçülteceğim. Oraya da daha hızlı aşağı inebilmek adına şey yapacağım. Bir tane aşağı inme şeyi var. Oğlum şu niye artık olmuyor? Heh. Şunu yapabilir misiniz? Daha hızlı inebilmek adına. Heh, dur. Ne oluyor şimdi? Dur, bir şeyler oluyor. Şunu bir kontrol edelim ilk önce. Tamam, güzel. Şu karbondioksit artık bir çıkış. Şimdi dur, şu şeyleri çıkartabiliyor muyuz? Bunun için borucuya ihtiyacımız var. Şimdi şunların bir görevlerini bir verelim. Gelişmiş. Keşke hayvancılık yapsaydım ya. Saha araştırmacısı. İşletme verelim buna da. Izgara pişirme, sana da moral olsun. İkinci seviye ızgara. Ee, gelişmiş araştırmacısı, saha araştırıcısı da yapabiliriz. Ee, gelişmiş tarım. Ee, bir tane de şuradan süper sert kazı verdik. Şimdi onları çıkartamıyoruz. O yukarıya giderse eğer e, sıkıntımız olacak. Şimdi bundan bir tane daha anlaşılan buraya gerekiyor ve buna da artık hidrojenimizi buna depolayalım o zaman. Şimdi buradan çıkan gazın buna girip buraya çıkması gerekiyor. Şimdi bu bir tık sıkıntı olacak bizim açımızdan arkadaşlar. Çünkü ama buradaki o şey geri gider mi ki ya? Ee, dur bekle bekle bekle. Ee, ben şuradan e, şuradan nereden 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 şunu bir alabilir miyim? Şuradan bunu üstün derecede kırmak istiyorum. Kırın. Tamam. Şimdi şurayı da üstün derecede kırın. Kaldırın. Hızlı kaldırın ama onları.
Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Lütfen, lütfen. Tamam, kaldır, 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 kaldır. Müthiş. Ee, şimdi şuna bir... Evet, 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 evet. Size başka görev vermeyeceğim şimdilik. Bir şablon seçelim. Ve buradan ne gelsin bize? Hayvancılık, kusucu, kusucu, çirkin ağlayıcı, yıkıcı. Tarımcılık, bilim arttı, gıda zehirlenmesi, güç arttırıldı, bilim azaldı, mesane arttırıldı. İnşaat, işletme. Bir tane daha ihtiyacımız var. Alalım onu da. Şunu bir hızlıca yapabilir miyiz ya? Gözünüzü seveyim. Yapın şunu artık. Hadi, hadi. Şimdi şurayı e, ne olarak yapacağım? Burayı hayvan istasyonu olarak mı yapsam? Çünkü hayvancılığa geldik, geleceğiz. Hatta gelmişiz bile. O yüzden şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Şurayı, şurayı kapatma ilk önce. O pipi yakalayacağız. Hmm. Şurada oxylite var. Şimdi şurayı şöyle bir dörde dörtlük şurayı bir kazalım. Ama şurayı kazma. Şurayı bir kazalım. Şöyle şurayı aşağı bir indirelim. Ee, ama onu kazmaya gerek yok. Tamam. Şimdi ne oluyor burada? Şuraya bir izleyelim. Tamam. Müthiş. Şimdi şuranın enerjisinin bitmemesi için şunu iptal edeceğiz. Ee, ne yapacağız? O buradan gidecek. Şunu şuradan dokuzda kaldıracağız. Ee, şuraya bir dokuz öncelik vereceğiz. İlk önce bir şu havalandırma sistemimizi bir çözelim. Gerisi fasafiso. Ama şimdi şunu bir şimdilik çalıştırmayalım. Karbondioksit saldığı için. Ee, şunu bir şimdilik yapmayın. İnşaatını iptal edelim. Odunu toplayalım biz. Odun elimizde bulunsun. Şimdi burada da su mu bitmiş? Evet, su bitmiş. Evet, burada da su bitmiş. O zaman ne yapıyoruz? Ee, o zaman ne yapıyoruz? Ee, orayı kazarsak şey yapamayacaklar. Şurayı kazsınlar o zaman burayı. Şurayı dokuz halde bir kazsınlar. Ee, sonra buraya bir tane sıvı filtresi, sıvı pompası. Bunu buraya koyalım en dibe. Çekelim. Şöyle. Orayı yıkarlar mı? Yıksınlar. Ee, Bunu buraya koyalım. Ee, şöyle getirelim. Tamam. Bunu böyle getirelim. Bakalım burada ne varmış? Burada ne varmış? Karbondioksit ne alemde? Karbondioksit hala fazla. Hatta buralarda neyse, karbondioksit sıyırıcı her zaman çalışsın. Şimdi bunlara bir dokuz öncelik verelim. Şuna bir, ama bu kadar çirkin bir getiriş yok. Neyse. Yapacak bir şey yok. Onları düzenleyeceğiz daha. Ee, şunu şuradan şunu iptal edelim. Bir de buradan bir güç geçirelim. Ee, bu yakın, güzel. Bunu şöyle getirelim. Şimdi bunları uyanır uyanmaz yapmanız gerekiyor. Şimdi bunu oksijen yok. Ee, bekledik. Ee, kopyaları ayarla. Şimdi şu tavadan sarkan bir tane şey olması gerekiyor. Ne olması gerekiyor? Dekor. Ha. Belki bunun içine e, şu oxylite değil de şey yapabiliyoruzdur ya. Şu oksijenle ilgili bir şey vardı. Adını unuttum. Bir bitki vardı ya. Şu şurada tohumu var hatta. Oksijen otu. Ha. Oksijen otu, oksijen otu takabiliyoruzdur belki. Bu da bir nebze olsun bizim işimize gelir. Şimdi burayı niye kazamıyorsunuz? Şimdi burayı niye kazamıyorsunuz? Şurayı hızlıca durdur, iptal iptal. Ne oldu birden? Şurayı bir kazabilir misiniz? Şunu kazmıyorsun. Evet. Evet, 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 evet. Devam, devam, hızlı. Hayır, dur. Yapmayın, yapmayın. Az kalsın patlıyorduk da bu çok sıcak olacak şimdi ama bu su. Hadi, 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 hadi. Onu da yapın. Dur, boğulmayın. Boğulmayın siz. Boğulu, boğulacağınız şimdi, onu anladım. Boğulmayın. Lan boğulmayın lan. Yapın şunu. Çık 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 çık. Vay derdimize bak ya. Şunu dokuzla bir... Tamam, güzel. Hallettik. Şunu artık bir halledin de bir oksijen üretelim ya.
Oksijen yok aşağı tarafta biliyorum ama. Heh, güzel. Şimdi pipler zaten buraya kendisi otomatik gelmiş. Şu oksijen... Heh, tamam. Şimdi şuraya bir ne yapacağız? Şuraya bir ne yapacağız? Çok güzel. Bunu, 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 bunu. Buraya kapı yapacağız. Pipleri buraya hapsedeceğiz. Hapsedeceğiz, hapsedeceğiz. Sonra e, ne kadar hatch, hatchleri nereye koysak ki acaba? Ama bu şu anlık bizim için sıkıntı değil. Tabii karo olması gerekiyor. Nereye koyduğumuzun da bir önemi yok. Yaratık bırakma noktası. Bir tane buraya, bir tane de yaratık besleyici. Ee, bakım istasyonuna koyacağız bir tane. Buranın şey sayılabilmesi için. Ee, tamam. Şurada birazcık alg var. Şu kirli, kirli şeye ulaşmak istemiyorum. Burası kaç birim oldu? Ee, doksan altı, seksen dört düş, yetmiş altı kare oldu. Şimdi tamam. Başka şimdi gelelim. Gelelim neye gelelim? Yiyeceklerimiz tamam. Hafif bir oksijen problemimiz var. Onu da yavaş yavaş aşıyoruz. Karbondioksit. Şu aralara hava akış karosu koyacağız. Yanlış oldu. Ee, şunu bir kapat. Şunu şuraya al. Ee, şunları buradan sök bir. Bunu da buradan sök. Bunu da buradan sök. Sonra buraya bir tane, e, şey yap. Yapın. Şurada helyum gazı var birazcık. Güzel ya, oksijen problemini yavaştan çözdük gibi ama bu sefer de enerji problemi çıkıyor. Bu enerji problemini çözebilmek için bakın şurada bir şey var. Hemen şunun da e, şeyini göstereyim. Soğuk buhar menfezi. Yani burada sanırım ne var? Soğuk su var arkadaşlar. Bir menfez daha bulduk.
Şimdi ilk önce oksijen problemini çözebilmek için dediğim gibi şu alpli bölgeye girmemiz gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Bu oksijenin de base'imizde kalabilmesi için artık, ee, şöyle daralmaya gideceğiz sanırım. Aşağıya gitmemize gerek yok zaten. Tamam. Hmm. Şuraya oksijen, oxide yok. Dost filiz ekelim. Ee, neşe yaprağı, meşe, neşe. Ne fark eder? Hmm. Kusucu, çirkin ağlayıcı. Ee, meteor yağmurlarından korkmuyormuş arkadaşlar. Ee, neyse beş kişi idare edelim şimdi. Buradan ışıltı otu alalım. Şurayı, şuranı, şurada bir çirkinlik görüyorum. Bu çirkinliği bir yok edelim hemen. Şunu kazalım şuradan. Şurayı da ayarlayalım şöyle. Ee, şu Arbor Tree'yi dediğim gibi şimdilik kazmak istemiyorum. Ee, şurayı da kazalım. Merdiven. Bu merdivenler yerine artık güç yok. Çünkü, e, bunu kırdık. Şimdi kömürümüz daha birazcık daha idare eder bizi. Şunu hızlandırabilir miyiz? Tamam. Şunu şuradan iptal et. Şunu şuradan yık. Tamam. Buradan neye gideceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Daha hızlı hareket edebilmek adına şu direği araştıracağız. Ee, şunu şuradan sökelim şimdilik. Ee, bu pipleri buradan alıp, e, şuraya hafif bir öncelik verelim ama siz buraya ulaşamayacaksınız. Ee, bir karo, beş karo. Şunu şuradan yıkalım. Ee, şunu da şuradan yıkalım. Ee, şunu hafif ne yapalım? Şöyle. Buraya da bir karo ekleyelim. Ee, şunları şöyle uzatalım ya. Tamam. Şunu şuradan kıralım. Buraya hava akış karosu koyalım. bir, iki, üç. Tamam.
Başka. Şimdi sıcaklığa bir bakalım. Suyumuzun sıcak olmasını istemiyorum ama bir tık olacak gibi. Bunu bir koruma altına falan almamız gerekiyor. Ee, şuradakini sökelim. Şunu iptal edelim. Nerede o? Hızlı gitmek için araştırmış mıyız? Araştıramamışız. Su kaynağımız eksikmiş. Burada yerde su var mı? Yok. O zaman, o zaman, o zaman şurayı aşırı sıvı. Burada da yok. Ne yapacağız? Mecbur pompa takacağız. Ee, tulumba takacağız. Hemen şuna bir dokuz öncelik verelim. Buna şur-, şurayı bir karo daha uzatalım. Bakalım şurada ne varmış. Bunu da yıkalım. Bunu da yıkalım. Şunu da yıkalım. Şunu da yıkalım. Şunu da yıkalım. Ee, bunların burada olmasına ihtiyacımız yok ama şu su şeyinin burada olmasına ihtiyacımız var. Bunların yok. Bu tarafa gidebilmek için ee, bir tane daha boşluk. iki. Şuradan halledeceğiz. Şimdi şu boruyu daha mantıklı bir yerden geçirebiliriz. O yüzden şurayı komple kaldırın. Şuradaki elektrik şeyini de kaldırın. Yapın. İzleyelim. Ama siz şimdi o tarafa geçmek isteyeceksiniz. O yüzden şimdilik şurayı şununla kaplayalım. Tamam. Tamam, güzel. Pompayı yapmamıza gerek varmış. Tamam, bunu böyle yapalım. Şimdi şu arbor tree'ler artık gidiyor. Bu ne? Arbor ağacı. Güzel. Şimdi bunlar buradan artık hayatımızdan kalkıyor. Çok sevdiğimiz, benim enerji kaynağı olarak gördüğüm ve benim hayatımı kurtaracağını hala daha düşündüğüm. Ee, bunu buradan kaldıralım. Şimdi bunları şuradan iptal edelim. Onun yerine şurayı şöyle bir kazalım. Şimdi kirli oksijen neyden geliyor buraya? Kilden geliyor büyük ihtimal. Ee, dur. Bir şey bitmiş. Burayı da kazacağız. Burayı da kazacağız. Ee, burayı da kazacağız. Ama ben burayı neye göre kazacağım arkadaşlar? Artık şuradan itibaren, yani şuradan itibaren doksan altı karo olarak doksan beş beş dur. Bir şey oldu. doksan altı. Şuradan doksan altı karo. Ee, bunun üstünü sıcaklığa bakalım.
Buralar bir tık sıcak. Ee, şuraları yalıtımlı karoyla kaplayacağım. Hatta iki kat kaplayacağım. Ee, şöyle. Buradaki odalar artık, e, yalıtımlı karo olacak. Nereden başlamıştık? Ee, seksen sekiz. seksen sekiz. iki oradan düştük. Niye seksen sekiz? Şuradan mı başlamamız gerekiyor? Şuradan başlasak doksan altı yüz karo. Şuradan yüz dört doksan altı. Tam yani. Ee, nerede şu kapı? Tam şuradan başlayacağız. Ve şöyle yapalım. Sanırım yiyecekte birazcık daha sıkıntımız olacak. O yüzden şuraları birazcık daha yiyecekle donatmak istiyorum. Şuralara boş kalan yerlere. Şunlara yapmayalım şimdilik. Sen burada kalmışsın. Niye hiç haber etmiyorsun? Bunlar gerçi tuvaletlere gidemiyorlar. Güç, tesisat, eşya. Neyse devam. Ee, o yüzden şey yapıyorlar. Tamam, şunları bir temizleyin. Tabii siz oradan çıkamayabilirsiniz. Ee, üç. Tamam. Şimdi beş kişiyiz. Şimdi sen burada takılı kaldın tabii. Ben seni nasıl fark etmem. Şimdi şunu bir yıkalım. dokuzda yıkalım ama bunu. Hızlı yıkalım. Bizim eleman orada kalmasın. Bir de orayı pisletti ya. Pisletti ya. Tamam. Ee, bunu birazcık daha sürdürelim böyle. Şu pipleri ama pipleri oraya alacağım için e, şurası doksan altı karo oluyor. Ha, şimdi yukarıya su çekmemiz gerekiyor. Ve buna öncelik vermemiz gerekiyor. Şimdi şurası bizim ana duvarımız olacağı için bizim duvarı buradan çekmemizde bir sakınca yok. Bunları yıkabiliriz. Ee, bunları yıkabiliriz. Şunları yıkabiliriz. Ee, bunu yıkabiliriz. Onun yerine şuradan hmm, bunu yıkmayalım. Şunu yıkmayalım. Ee, bunu yıkmayalım. İptal. Şunu iptal et. Bunu da iptal et. Şunu ş-, tamam. Şimdi şurayı bir, e, bir yüksek öncelikle yapabilir miyiz? Şurayı bir yüksek öncelikle yapalım.
Ama siz buraya yine ulaşamıyorsunuz. Onun için, e, şuraya bir dokuz öncelik verelim. Güç sekiz, kusucu, kusucu, kusucu. Hepsi kusucu bunların ya. Kusucu istemiyorum. Cidden bir müddetten sonra, e, stres yönetimini yapamayabiliriz. Yapamayınca da patlamak istemiyorum. Her tarafta bunun gibi, e, şeyler oluyor. Ne oluyor? Yetersiz nitelik artışı. Bir yeteneklere bakalım. Şimdi bunu tedariğe mi versem? Bir yetenekler. Bir durduralım oyunu. İnşaat, inşaat, işletme, e, tedarik, inşaat. İnşaat verelim ya. İnşaat. Buna hayvancılık veriyorum, bir tane hayvancımız. Buna da süper kazma veriyorum. Şimdi arkadaşlar, e, biraz hızlı davranı. Hatta bak ne yapıyorduk biz? Şunu iptal et. Şu karodan şuraya al. Şimdi şuraya bir dokuz basalım. Yani şuralara bir dokuz basalım hızlıca. Şunları bir halledelim ya. Ne yapıyor bizim elemanlar? Kömürümüz bitmek üzere. Kömürümüz bitmek üzere. Oksijensiz kalabiliriz. Hmm. Bir yandan da buraya girmek gerekiyor. Kil, yosun. Bir hızlı davranalım. Bir hızlı davranmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hadi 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 hadi. Şu boruları yapın ya. Ee, öncelik olarak. Şu boruları yapın. Yukarıya su çıksın artık. Hadi lan, ona da verebilirdim bence ya. Şunu teslim et, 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 et. Hadi. Tamam. Şimdi su çıkıyor mu? Ee, şurada bir eksik kalmış. Şunu iptal etme. Ee, onun yerine şuradan yukarıdan bir şey çek. Ve buna da dokuz ver. Tamam. Su geldi. Şimdi e, yalıtım karosu, yalıtım karosu.
Hmm, yalıtım karosu, yalıtım karosu. Buraya pipleri koyacağız. Ee, ama ilk önce bir kapısını yapalım. Şunları şöyle tamamlayalım. Ee, bir kapı daha arkadaşlar. Ee, şuraya da bir kapı. Ee, şuraya da şundan. Base'e çeki düzen vermek kadar ızdırap veren bir şey yok ya. Şimdi burası zaten böyle olacağı için burayı da kazıyoruz. Ee, şunu iptal ediyoruz. Bunu kazıyoruz. Buraya e, güç, güç değil tabii ki. Hmm, ne koyacaktık? Yiyecek. Yaratık bırakma şeyi. Yaratık besleyici. Yaratık besleyici. Ve bir tane de bakım istasyonu koyduk. Hızlandıralım. Şimdi şuraya bir dokuz vermek istiyorum arkadaşlar. Şurayı hızlıca halledip artık diğerki bölüm yavaş yavaş alglerimizi, şu sistem çok pahalı bir sistem, yani enerji harcayan bir sistem. Onun yerine iki tane şey koysam mesela, ne koysam? Ee, oksijen makinesi koysam, oksijen yayıcı koysam daha karlı arkadaşlar. Şimdi şu karbondioksit makinesini çalıştırmam gerekiyor. Etraf yine karbondioksite boğuldu. Ee, tabii su kaynağına da şuradan şuna gelelim. Şimdi şuna da bir öncelik verebilir miyiz arkadaşlar? Ama buna dokuz öncelik verelim. Yiyeceklerimiz ucu ucuna yetiyor arkadaşlar. Şimdi karbondioksit miktarı, solunmaz gaz bir miktar artmış. Şimdi yukarıdaki solunmaz gazları şey, e, suları nereye toplasam? Suları bence şöyle bir aşağı toplamam gerekiyor. E, ne nasıl bir şey yapsak? Şuraya bir hava kilidi yaparım. Buradan gir çık yaparız arkadaşlar. E, nereye? Yukarıya yapalım ama şu hava kilidini. Ne oluyor burada? Buraya bir e, yaratık. Buraya sadece pip gelsin. E, buraya da maksimum sekiz verelim. E, bir kopya nüfuslaşan ve ahıra ait olmayan yaratığı dalacak ve hayvancılık yeteneğine dalaşacak. Tamam. E, bunu da yap. Bunu da ver. E, Pip ne yiyormuş? E, Pip sen ne yiyorsun? Neredesin kral?
Ee, ağaç dalları ile yaşam sınırını sağlayan olmayan yaratık. Tamam. Toprak mı? Neyse. Bu ne yiyorsa verelim buraya. Hepsini ver. Tamam. Ee, şimdilik buraya geldik. Enerjimiz ne durumda? Enerjimiz birazcık boru tıkalı diyor. Niye boru tıkalı? Ee, şuna bir gelelim. Güzel. Şimdilik kömürü harcayalım. Kömür bittikten sonra oksijene gireceğiz. Hadi arkadaşlar. Bakalım elektriğimiz ne durumda? Yukarıya oksijen gidiyor. Ee, dolu dolu. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Diğer bölüm kesinlikle şu yosun işleme işlemine girişeceğiz. Hatta şuradan araştırmadan, e, yapmış mıyız? Yapmışız. Tamam. Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.